19 Kasım Çarşamba akşamında Galatasaray Televizyonu YouTube kanalında 19.05 ana haber bültenimizle karşınızdayız. Ben Melisa Çizmeci, bu akşam da sizlere günün gelişmelerini aktaracağım. Bioderma Galatasaray Spor Kulübü Yelken Şubemizin sponsoru oldu sevgili seyirciler. Lansman törenine Yönetim Kurulu üyemiz Timur Kuban katıldı.
Her yaş ve her cilt endişesine yönelik 40 yıllık deneyimiyle bilimden güç, ekobiyolojiden ilham alarak dermatolojik çözümler sunan Bioderma, Galatasaray Spor Kulübü Yelken Şubemizin sponsoru oldu. Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta gerçekleştirilen sponsorluk anlaşmasının imza törenine Galatasaray Spor Kulübü Yönetim Kurulu üyesi Timur Kuban, Yelken Şube Menajeri Ayça Ark, Yelken Şubemizin olimpik sporcuları Ecem Güzel, Umut Eğriparmak, Naos Diğer Avrupa Bölge Direktörü ve Türkiye Ülke Müdürü Bayram Kaymak'la Naos Türkiye ile Orta Asya Başkanı Ümit Küçük Mustafa katıldı.
Galatasaray Spor Kulübü Yelken Şubesi 1910'lu yıllarda kurucumuz Ali Sami Yen ve arkadaşlarının ilgilenmeye başladığı, devam eden yıllarda ise Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün gençlerin, Türk gençlerinin deniz sporlarıyla ilgilenmeleri için bizim için tam da tesisimizin bulunduğu yerde, bizim için bir vasiyet niteliğinde bir direktifiyle şubemizin üstlendiği bir misyondur Yelken Şubesi. Sporcularımız hem ulusal liglerde hem de uluslararası şampiyonluklarda ülkemizi ve Galatasaray'ımızı başarıyla temsil ediyorlar. Kulüp olarak disiplin, takım ruhu ve Galatasaray kültürüyle yetişen genç sporcularımıza yalnızca sportif başarı değil, karakter gelişimi açısından güçlü bir altyapı sunmayı hedefliyoruz. Şubemiz aynı zamanda ilk etapta 2028 olimpiyatları, devamında da geleceğin olimpiyat oyunları hedefiyle ülkemizi başarıyla temsil edecek olimpik sporcuları yetiştirme misyonu doğrultusunda bir gelişim süreci içindedir. Tam da bu noktada Bioderma ile işbirliğimiz bizler için rakipleriyle olduğu kadar çetin doğa şartlarıyla mücadele eden sporcularımızın sağlığına ve sürdürülebilir performanslarına yapılan değerli bir yatırımın yanı sıra uzun vadeli hedeflerimiz için çok değerli bir destek anlamına gelmekte. Denizle, güneşle iç içe ve çevreye duyarlı bir branşta yer alan Galatasaray Yelken olarak ulusal ve uluslararası düzeyde birçok spor ve sporcuya destek olan, spora ve sporcu sağlığına verdiği önemle bizim kültürümüzde mükemmel uyum gösteren Bioderma ile yaptığımız bu işbirliği bizim için gerçekten çok değerli.
Ben bir kez daha huzurunuzda bu vesileyle tüm Bioderma ailesine, şubemize ve kulübümüze verdikleri, sundukları destekten dolayı çok teşekkür ediyorum.
Bu işbirliği bizim için sadece bir logo ortaklığı değil. Aynı değerlere, aynı vizyona ve aynı tutkuya dayanan bir değer ortaklığıdır. Galatasaray Yelken ile yol arkadaşlığımız Naos felsefesiyle kusursuz bir uyum içerisindedir. Cildin ekosistemi ile denizin ekosistemi arasında kurduğumuz bu köprü işbirliğimizin ilham kaynağıdır. Bioderma, hassas ciltler dahil tüm ciltlerin ihtiyaçlarına saygı duyan günlük yaşamın ve elbette yelken sporunun getirdiği güneş, rüzgar ve tuzlu su gibi dış etkenlere karşı cildin doğal dengesini destekleyen çözümler sunar. Amacımız sporcuların sahadaki performanslarını besleyen sağlıklı bir cilt ekosistemine katkı sağlamak, aynı zamanda genç sporcuların gelişimini, sürdürülebilirlik bilincini ve kadın erkek tüm yelkencilerin eşit fırsatlarla ilerlemesini desteklemektir. Bu süreçte bize güvenen Galatasaray yönetimine, teknik ekibe ve sporcularımıza teşekkür ederim. Her zaman yanımızda olan eczacı ve doktor ortaklarımıza, diğer iş ortaklarımıza ve bugün burada bulunan kıymetli basın mensuplarına da minnettarız. Hepimize ilham verecek bir birliktelik diliyorum.
Umuyorum ki bundan önceki işbirliklerimizde olduğu gibi Galatasaray Yelken Şubesi'ne de uğur ve başarı getiririz. Spor bizim kendimizi, ürünlerimizi, felsefemizi anlatırken kullanmayı sevdiğimiz bir araç. Çünkü hem kitlelere ulaşabiliyoruz hem de beraber yan yana gururla durabildiğimiz oluşumlarla, markalarla beraber hareket edebiliyoruz. Türkiye Voleybol Federasyonu'yla işbirliğimiz 6. yılına girdi. Tenisteki gururumuz sevgili Zeynep Sönmez'le 4. yılımızdayız ve bugün de umuyorum ki uzun yıllar sürecek bir birlikteliğe Galatasaray Yelken Şubesi ile beraber başlıyoruz. Tabii yelken neden yelken? Yelken sporcuların hem birbirleriyle hem de güneşle, rüzgarla, denizle mücadele ettikleri ve mücadele ederken de buna uyum sağladıkları bir spor dalı. Bu bizim formülasyon prensiplerimize çok uyan, bizim ürünleri geliştirirken ekobiyoloji felsefesiyle planlamamızı yaptığımız ilkelere çok paralel. Kısa bir birliktelik olmasını ummuyoruz. Bizim hedefimizde umuyorum ki 2028 Los Angeles Olimpiyatlarına kadar optimum sayıda sporcumuza ve spora destek olmak var. Sevgili Galatasaray yönetimine de teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bugün logolarımız yan yana, yani değerlerimiz yan yana demektir bu. Umuyorum ki bu yolculuk az önce söylediğim gibi başarıyla devam eder.
Rüzgar hep arkamızdan essin. Başarılar daim olsun. Çok teşekkürler.
Merhabalar. Ben de eski bir sporcu olarak bunun kıymetini çok iyi biliyorum. Yelken sporu güneş ve rüzgar altında uzun saatler, uzun günler demek. Çünkü çok meşakkatli bir spor ve doğayla yapılan bir spor. Dolayısıyla doğaya uyumlu bir ürünle büyük bir uyum ve güç içinde yolumuza devam edeceğiz ve amatör şubelere yapılan bu destek gerçekten bizim için çok kıymetli. Çok teşekkür ederiz. Rüzgarımız bol, provamız net olsun.
Bioderma Galatasaray Spor Kulübü Yelken Şubesi'nin sponsoru olurken katılımcılar kanalımıza özel açıklamalarda bulundu.
Yani gerçekten az önce zaten belirttiğimiz gibi su sporlarına destekler çok önemli. Kulüp branşlarımıza, olimpik branşlarımıza destekler çok önemli. Hep vurguluyorum, yine bıkmadan vurgulayacağım. Bu kurucumuz Ali Sami Bey ve arkadaşlarının 1910'lu yıllarla başlattığı, 100 yılı aşkın bir süre önce başlamış. Tam da Kalamış Koyu'nda Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de Türk gençliğinin deniz sporlarıyla iştigal etmesi için bir vasiyet niteliğinde verdiği bir direktifi misyon olarak üstlenmiş bir şube bu şube. Çok değerli olan tesislerimizin varoluş sebebi. Galatasaray Adası gibi, Kalamış tesislerimiz gibi. Dolayısıyla ülkemizin bu kadar değerli bir spor dalında bugün aldığı bu sponsorluk, bu desteği, bu işbirliği demek lazım aslında. Bioderma'nın değerli yetkililerin de belirttiği gibi aslında ilk bir adım olarak görüyoruz. Devamında da tabii diğer olimpiyatlara sporcu yetiştirmek, yetiştirici bir kulübüz. Dolayısıyla malzeme sporu olduğu için de yelken sporu gerçekten çok ciddi kaliteli malzemeye ihtiyaç olunan bir spor. Dolayısıyla ciddi maliyet de getiriyor. O yüzden alınan destek bütün sporcularımızın emeklerinin sonuçlara yansımasını sağlayacak bir destek. Sporcularımıza, bizlere küçücük evlatlarını teslim eden ailelere en sağlıklı, en kaliteli ortamı yaratmak, onların emanetini en iyi şekilde amaçlarına ulaştırabilmek için canla başla çalışıyoruz. Burada tabii aldığımız her destek çok önemli. Bioderma'nın da onların da belirttiği gibi ilk adım olarak başlaması uzun vadeli bir, uzun soluklu bir işbirliği olduğunu düşünüyoruz. Zaten camiamızın içinden değerli dostlar ama tabii ki aynı zamanda uluslararası kurumsal bir kurumdan bahsediyoruz. Dünyanın genelinde birçok farklı spor dalına destek olan bir kurumdan bahsediyoruz. O yüzden gerçekten bence Galatasaray için ve Yelken Şubesi için çok değerli bir gün. Bundan sonra da sadece başarıyla anılacak şubeler olmaya devam ederiz diye düşünüyorum.
Şimdi ben tabii bu kulüpte doğdum, büyüdüm.
Ve yüzme, su topu, yelken olarak 3 sporu da yapmış biriyim. Su sporlarına olan desteğin kıymetini yani gerçekten anlatamam size. Özellikle yelken bazında malzeme sporu olduğu için inanılmaz bir desteğe ihtiyaç duyuyoruz ve çok bilinen bir spor değil. Açıkçası Türkiye'de yüzme bilen insan sayısı bile çok azken yelken yapan çok daha az. Dolayısıyla bu destek bizim için çok önemli. Ayrıca ürünün de doğallığı bizim sporumuza çok uyumlu. Çünkü kendim spor yaptığım zamanlardan biliyorum, bütün yüzüm, gözüm, ağzım, burnum şişerdi o güneşten, rüzgardan. Hakikaten rüzgarın ve güneşin cildimizdeki tahribatı çok büyük. Bize çok uyumlu ve güzel bir güç sağlayacak. Güzel bir işbirliği oldu. Çok mutluyuz.
Naos değerlerimizle Galatasaray Spor Kulübü'nün değerlerinin örtüştüğü bir yerdeyiz. Yelken de aslında bu ikisinin buluştuğu en güzel örneklerden birisi. Dolayısıyla hem Galatasaray Spor Kulübü ile bu işbirliğini yapmaktan hem de yelken özelinde bunu hayata geçirmekten dolayı çok büyük mutluluklar duyuyoruz. Bunun da ilk adımı olduğunu düşünüyoruz. Umarım çok uzun bir süre bu işbirliğimizi karşılıklı her iki tarafında mutlu olduğu, istediği geri dönüşler aldığı bir ortaklığa çevirebiliriz.
Az önce söylediğimiz gibi yolumuzun kesişmiş olmasından, rotamızın kesişmiş olmasından çok mutluyuz. Hem içine dahil olmak istediğimiz bir spor dalı hem de beraber yürümekten gurur duyduğumuz bir spor kulübü var ortada. Bundan sonrası da dediğim gibi artarak, büyüyerek artan bir işbirliği ve bunun sonucunda da çok başarı görmeyi umuyoruz.
Öncelikle Bioderma'nın bu büyük desteği için kendi adıma çok teşekkür ederim. Çünkü siz daha önce de bir sürü sponsorluk anlaşmasına şahit oldunuz. Ve böyle olimpik sporlar için herhangi bir sponsorluk biz sporcular için çok önemli. Ve bugün Bioderma'nın yaptığı da çok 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 önemli bir yer ediniyor bizim içimizde. Ondan çok teşekkür ederim.
Yani Türkiye'nin en büyük kulüplerinden birinde yelken yapıyoruz. Bu zaten bizim için çok büyük bir gurur. Aynı şekilde çok büyük bir firma olimpiyat yolunda bize destekte bulunacak. Bununla birlikte çok güzel bir sezonla sponsorlarımız, kulübümüz, yöneticilerimiz hepsinin desteğiyle olimpiyatlarda hem ben hem takım arkadaşlarım çok güzel sonuçlarla ülkemizi gururlandıracağımızı düşünüyoruz.
Türkiye Yelken Federasyonu Yelken Ligi Ilca 2. Ayak Yıldızlar Kupası'nda sporcularımız önemli bir başarı kazandı. Ilca 7 genel kategorisinin birincisi Umut Eğriparmak altın, Ilca 6 genel kategorisinin birincisi Ali Poyraz Özdemir altın, üçüncüsü Ecem Güzel bronz, Ilca 6 genç kategorisinin birincisi Ali Poyraz Özdemir altın, Ilca 6 kadın kategorisinin birincisi Ecem Güzel altın madalya kazanırken Duru Alp Kökin ise Ilca 6 genç kadın kategorisinde ikinci olarak gümüş madalyanın sahibi oldu.
Futbolun gündemiyle ana haber bültenimize devam ediyoruz. Şimdi de Victor Osimhen'in sağlık durumuna ilişkin kulübümüzden yayınlanan açıklamayla sizleri baş başa bırakalım. Futbolcumuz Victor Osimhen'in bugün sponsor hastanemiz Acıbadem'de yapılan MR tetkiklerinde sol arka adelesinde orta düzey strain, zorlanma ve kanama tespit edilmiş olup tedavisine başlanmıştır. Basketbola geçiyoruz. Galatasaray MCT Teknik erkek basketbol takımımız FIBA Şampiyonlar Ligi 5. hafta mücadelesinde Trieste ile karşı karşıya geldi.
And when he really puts his mind to it.
Galatasaray MCT Teknik FIBA Basketbol Şampiyonlar Ligi 5. haftasında İtalya temsilcisi Trieste'yi konuk etti.
Here's McCollum, the mazy run, gets it up and gets it to go down <laughs> to blow in his favor.
Turkcell Basketbol Gelişim Merkezi'nde oynanan maça takımımız Eric McCollum, Zekeriya Yiğit Tekin, James Palmer, Christian Bishop ve Fabian White beşiyle başladı.
He sells it well. Here he is. Gets it up a little bit further out, and that's three in a row for Eric McCollum.
Karşılıklı sayılarla başlayan maçın ilk periyodu 18-18 biterken ilk yarıda da eşitlik bozulmadı.
McCollum from the baseline.
39-39'la soyunma odasına gidildi. Üçüncü periyotta 61-57'yi bulan sarı kırmızılı takımımız son 10 dakikalık bölüme önde geçti.
6-point advantage for Trieste. The lob and the dunk from Bishop. Three-point shot, Peter behind the arc.
İtalyan temsilcisi son bölümde 80-79'u bulurken maçı da bu skorla kazandı.
John Korkmaz not this time, but the ball falls to Fabian White, who hesitates, puts it up and in, and he's fouled by Markel Brown.
İki basketbolcumuzun çift taneli sayı ürettiği mücadelede Eric McCollum 26 sayılık performans sergiledi.
Hedge pass into Yashar, goes back out to get it to Korkmaz from the...
James Palmer ise 10 sayıyla oynadı.
McCollum's done a lot of the damage scoring-wise tonight.
Galatasaray MCT Teknik Trieste maçının ardından 2025-2026 sezonu Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi 9.
Here he is. He gets free. Oh, and it goes again, and Eric McCollum, doesn't matter when he's on the court.
haftasında 21 Kasım Pazar günü saat 15.30'da Esenler Erokspor'u konuk edecek.
34 seconds left on the game clock. Oh, McCollum from deep.
Galatasaray Çağdaş Factoring kadın basketbol takımımız derbide pazar günü Fenerbahçe Opet'i ağırlayacak. Maçın biletleri satışta. Sarayın Sultanları derbide taraftarının desteğini bekliyor. Galatasaray Çağdaş Factoring kadın basketbol takımımız Halkbank Kadınlar Basketbol Süper Ligi'nin 7. haftasında Fenerbahçe Opet'i konuk edecek. 23 Kasım Pazar günü saat 18.30'da Sinan Erdem Spor Salonu'nda oynanacak olan mücadelenin biletleri paso.com.tr internet sitesi üzerinden taraftarımız için satışa sunuldu. Bu önemli karşılaşmanın bilet fiyatları şu şekilde. Courtside yan 1. sıra 6.000 lira, Courtside yan 2. sıra 5.000 lira, Courtside yan 3. sıra 4.000 lira, Courtside pot altı 1. sıra 5.000 lira, Courtside pot altı 2. sıra 4.000 lira, Courtside pot altı 3. sıra 3.500 lira, sağ içi 1 ve sağ içi 2.750 lira, Tribün 1 ve Tribün 2 400 lira, Tribün 3 250 lira, Tribün 4 200 lira.
Galatasaray HDI Sigorta Erkek Voleybol takımımız ligin 4. hafta mücadelesinde İstanbul Büyükşehir Belediyespor'la karşı karşıya geldi. Galatasaray HDI Sigorta Erkek Voleybol takımımız SMS Grup Efeler Ligi 4. maçında İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nü 3-1 mağlup etti. File'de de derbi zamanı sevgili seyirciler. Galatasaray Daikin Kadın Voleybol takımımız Vodafone Sultanlar Ligi'nin 6. hafta mücadelesinde Fenerbahçe Medicana ile karşı karşıya gelecek. Galatasaray Daikin Kadın Voleybol takımımız 2025-2026 sezonu Vodafone Sultanlar Ligi 6. hafta maçında Fenerbahçe Medicana'nın konuğu olacak. Burhan Felek Vestel Voleybol Salonu'nda oynanacak mücadele saat 19.30'da başlayacak. Galatasaray Daikin Vodafone Sultanlar Ligi 5. haftasında Bahçeli Evler Belediyespor'u 3-0 mağlup etti. Rakibimiz Fenerbahçe Medicana ise Eczacıbaşı Dynavit'i 3-1 yendi. Galatasaray Daikin 12 puanla 3. sırada bulunuyor. Fenerbahçe Medicana ise 15 puanla lider durumda. Galatasaray Daikin Kadın Voleybol takımımız Fenerbahçe Medicana maçının hazırlıklarını sürdürdü. Antrenmanın detaylarına bakacağız.
İyi çalıştığımızı düşünüyorum ve derbi maçları bizim için her zaman önemli. İyi bir oyunla ve galibiyetle ayrılmak istiyoruz sahadan.
So Thursday we will play against Fenerbahce.
Fenerbahçe'ye karşı oynayacağız.
We know it will be a very important game for us.
Bizim için çok önemli bir maç olacağını biliyoruz.
Play against Fenerbahce.
Bu bir derbi.
We know it will be a very important game for us.
Evlerinde oynayacaklar ama bence şu ana kadar iyi çalışıyoruz.
It's a derby and they play at home.
Bu yüzden sahada elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız ve Perşembe günü hep birlikte göreceğiz.
But I think we are working good so far, so we will try to give all our best in the court and yeah, let's see on Thursday.
We're very excited for this match. Of course, we want to win.
Bu maç için çok heyecanlıyız. Elbette kazanmak istiyoruz.
We've been working very hard this week, so we're excited to put on a show for home.
Bu hafta çok sıkı çalıştık. Herkese güzel bir karşılaşma sunmak için sabırsızlanıyoruz ve taraftarımız için sıkı bir şekilde çalışmaktan da heyecan duyuyoruz.
We've been working very hard this week, so we're excited to put on a show for everybody, and we're excited to work hard for our fans.
Kulübümüzün milli atletlerinden İsmail Nezir bronz madalya kazandı. Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da düzenlenen 6. İslami Dayanışma Oyunları'nda ülkemizi temsil eden sporcumuz İsmail Nezir, 400 metre engelli yarışında elde ettiği 50.87'lik derecesiyle 3. olarak bronz madalya kazandı. Sporcumuzu ve antrenörü Güner Güngör'ü tebrik ederiz.
A Milli Futbol takımımız 2026 FIFA Dünya Kupası Avrupa Elemeleri E grubu son maçında İspanya ile 2-2 berabere kaldı. Ay Yıldızlılar bu sonuçla grubunu ikinci sırada bitirdi ve playoff'ta Dünya Kupası biletini arayacak. A Milli Futbol takımımız 2026 FIFA Dünya Kupası Avrupa Elemeleri E grubu 6. ve son maçında İspanya'ya konuk oldu. Sevilla şehrindeki La Cartuja stadında oynanan maçı Alman hakem Felix Zwayer yönetti. Türkiye müsabakaya Altay, Zeki, Merih, Samet, Çağlar, Ferdi, Orkun, Salih, İrfancan, Barış ve Deniz 11 ile başladı. 4. dakikada İspanya Olmo'nun golüyle öne geçti. 42. dakikada milliler beraberlik golünü attı. Orkun'un kullandığı kornerde Barış'ın indirdiği topu 6 pas önünde Deniz Gül ağlara gönderdi. Mücadelenin ilk yarısı 1-1 sona erdi. İkinci yarının ilk dakikalarında İrfan Can ve Barış'la gole yaklaşan Ay Yıldızlı ekibimiz 54. dakikada öne geçti. Ferdi'nin terse gönderdiği topu Orkun göğsüyle Salih'in önüne indirdi. Milli futbolcu ceza yayının hemen gerisinden yaptığı düzgün ve sert vuruşta topu sağından filelerle buluşturdu. 62. dakikada İspanya Oyarzabal'la beraberliği yakaladı. Karşılaşma 2-2'lik eşitlikle sona erdi. Bu sonuçla Türkiye E grubunu 4 galibiyet, 1 beraberlik ve 1 yenilgi sonucunda 13 puanla ikinci sırada tamamladı. Milliler Dünya Kupası bileti alabilmek için playofflarda mücadele edecek. Grupta oynadığı 5 maçı gol yemeden kapatan İspanya, gruptaki ilk gollerini Türkiye'den yedi. İlk puan kaybını yaşayan ve 16 puan toplayan İspanyollar grubu lider tamamlayarak Dünya Kupası'na katılma hakkı elde etti. Grubun aynı saatte başlayan diğer maçında Bulgaristan, Gürcistan'ı sahasında 2-1 yendi. 2026 FIFA Dünya Kupası Avrupa elemelerinde maçlar sona erdi sevgili seyirciler. Türkiye'nin de yer aldığı playofflarda kura çekimi yarın saatler 15'i gösterdiğinde Zürih'te yapılacak. 2026 FIFA Dünya Kupası Avrupa elemelerinde maçlar tamamlandı. Gruplarını lider tamamlayan Almanya, İsviçre, Fransa, İspanya, Portekiz, Hollanda, Norveç, Belçika, İngiltere ve Hırvatistan turnuvaya direkt olarak katılan ülkeler oldu. Eleme gruplarında oynanan maçların ardından 12 grup ikincisiyle Uluslar Ligi'nden gelen 4 takım playoff oynamaya hak kazandı. Türkiye'nin yanı sıra Slovakya, Kosova, Danimarka, Ukrayna, İrlanda Cumhuriyeti, Polonya, Bosna Hersek, İtalya, Galler, Arnavutluk ve Çekya Dünya Kupası bileti için playoff oynayacak. Uluslar Ligi'nden gelen Kuzey İrlanda, İsveç, Romanya ve Kuzey Makedonya'da playoff aşamasına adını yazdıran diğer takımlar oldu.
Birinci torbada İtalya, Danimarka, Türkiye, Ukrayna, ikinci torbada Polonya, Galler, Çekya, Slovakya, üçüncü torbada İrlanda Cumhuriyeti, Arnavutluk, Bosna Hersek, Kosova ve dördüncü torbada İsveç, Romanya, Kuzey Makedonya ile Kuzey İrlanda yer alacak. Kura çekimine birinci torbadan katılacak Türkiye'nin muhtemel rakipleri İsveç, Romanya, Kuzey Makedonya ve Kuzey İrlanda olacak. Tek maç eleme usulüne göre oynanacak mücadeleler sonrasında iki turu geçen takımlar 2026 Dünya Kupası'na gitmeye hak kazanacak. Yarı finaller 26 Mart, finaller ise 31 Mart'ta oynanacak ve 2026 Dünya Kupası'na gidecek son 4 Avrupa ekibi belli olacak. Yarı finalde birinci ve ikinci torbada yer alan takımlar maçlarını evlerinde oynayacak. Final maçının ev sahibi ise kura çekimiyle belirlenecek. Kura çekimi yarın Türkiye saatiyle 15'te Zürih'te yapılacak. Galatasaray'ın ve sporun gündemini aktardık. Böylelikle 19.05 ana haber bültenimizi noktalıyoruz. Gelişmelerle yarın da karşınızda olacağız. İyi akşamlar diliyorum sizlere. Hoşçakalın.